Arkadaşlar, bugün çok mutluyum. Niye sence? 17 abonemiz oldu. Oğlum ben daha önceki videoda 8 abone olacak dedim. Şimdi hemen 17 aboneye çıktı lan. Kim abone oluyor ki? Evet. Ben böyle kartlar aldım yine. Bunu mandalla tutturdum. Niye tutturuyorsam? Oğlum dağıldı lan kartlar. Neyse. Poşetlerinden çıkardım ama. Hemen nasıl yapıyorum? Bunu en son açalım. Bunu da önce açalım. Önce bunu açalım. Hayır. Önce bunu açalım. Kankalar. Kankalar dedim. <laughs> Anti bitch. Anti bitch. Anti bitch. Bu Arda Güler'le çıkmıştı bir kere bana. Neyse. Başla. Diaz. Neyse. Ya bunu şöyle durduracağım arkadaşlar. Sesini değiştirdim. Onun bu PUBG'nin şeyi lan. Ondan futbol kartı sanmıştım. Açıyorum. Ben bunu... Onun en sevdiğim çimen yeşil. Alın siz PUBG'nin yeminizle. Lan. Neyse. Bu ne buna buna anladık. Kan kır. Oğlum. Kan. Falan deyince aklıma bir şey geldi. Neyse. Çok uzun hikaye, anlatmama gerek yok. O şu ayağımla böyle böleyim. Bölemiyorum. Bir anda kamerayı tutuyorum çünkü. Ana bölünmüyor. Bölündü şükür. Ama kırmızısı diyor. Evet, şunu da belirleyeyim. Böyle ayağım ana böl. Kartım yırtılacak. Don. On. Şu an. Neyse. Evet, burada Muhsin, ben bunu tanımıyorum. Öyle yaklaştırayım. Burada var Fatih Kadıoğlu.
Burada da garip var. Aa evet. Biz şeyde bahsediyorduk. 14 Temmuz şey var diyorduk. O nerede olacak? O Ankara'da olacak. Ankara ve Lüks AVM'de derhal gelin. Şunu bir yırtabilirsem. Çok şükür. Şimdi geldik son kartımıza. Ha, ben neden bahsediyordum? Ankara ve Lüks AVM. Orada kimler gelecek? Sadece ben geleceğim. Başka böyle eğlenceler yapılacak, partiler yapılacak, yüzlerimiz boyanacak, çok şeyler yapılacak, dondurma dağıtacak her taraf, herkese. Mısır isteyenler dondurma alacak. Mısır da var, her şey var. Gösteri olacak, her şey olacak, İstediğiniz şeyler olacak. İnan ki yeter ki gelin. Ne Hazard, neyse Hazard çıktı. Bu ne oğlum? Nasıl? Nasıl? Bana bir şey oldu. O Messi çıktı. Messi çıktı. Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Anam. Messi çıktı. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şarkı bu. Çok çok şükür gitti ya. Kulağım, başım şişti. Oğlum başım şişmişti. Oğlum kartları açtık. Şimdi video kapanışı yapacağım. Şimdi size Ankara Velix AVM'ye gelenler için bir ödül hazırladım. Onu da göstereceğim. Ödülde benim bir poşet kartım var. Dolu dolu. Bir poşete sığmıyor. Bunlar da var. Bugün bir yerden aldım yine kart. Şimdi sizin için o kadar para harcıyorum. Bir abone olun. Bir de o Ankara Velix AVM'ye gelin. Bir daha hatırlatayım. 14 Temmuz Pazar günü. 2024'te olacak. Karıştırmayın. Bunu aklınızda tutun lütfen. Şimdi video kapanışı yapıyoruz. Yapmayacağız. O poşet, benim bir poşet kartım var. Onları da Ankara Velix AVM'ye gelenler poşet poşet dağıtacağım. Böyle elime alacağım, tamam mı? Böyle atacağım salona. Her şeye, her tarafa atacağım. Yakalayan onun olur. Yakalayıp yerine oturan onun olur. Bir de çok heyecanlı gösteri olacak. Neyse biz video kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Tıkla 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 sağ soldan çıkan videoya. Lütfen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.